Değerli arkadaşlarım, şimdi size yıllar önce yaşanmış bir gerçek olaydan bahsetmek istiyorum. Ekran başındaki vatandaşlarımız, umutsuzluğa kapılan, çözümü yurt dışına gitmekte bulan gençlerimiz, pazara giderken korkarak giden, evine bir misafir çağırmadan önce hesap kitap yapmak zorunda kalan ev hanımlarına, tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Çünkü gerçek yaşanmış bir olayı anlatacağım size. Uzak bir coğrafyada. Yıl 1972. Uruguay Hava Yolları'na ait bir uçak Ant Dağları'nda düşer. Karın üzerine düşer. Mevsimlerden kış. Kazadan kurtulanlar olur fakat arama, kurtarma çabaları bir türlü sonuç vermez. İnsanlar orada dağların orta yerinde çaresizce beklerler. Her taraf kar, uçak beyaz, bulması da zor. Düşünürler, burada beklesek mi yoksa gidip yardım mı çağırsak? Beklemeye karar verirler. Bir gün geçer, üç gün geçer, günler hafta olur. Derken uçağın içinde bir radyo bulurlar. İçlerinden üç kişiyi şöyle radyonun çektiği yüksek bir noktaya gönderirler ve derler ki siz bir haber almaya çalışın. Bu üç kişi o tepeye ulaşır, radyoyu açar ve haberleri dinlemeye başlarlar. İşte orada o karın ve soğuğun ortasında haber dinlerler ki arama kurtarma çalışmaları ümitsizlikle sona erdirilmiş ve arama kurtarmadan vazgeçilmiş. Bu haberi radyodan dinlerler. Yani artık onları kurtarmaya gelecek hiç kimse yoktur. Bu üç kişi haberi arkadaşlarına nasıl söyleyeceklerini düşünerek çaresizce umut içinde bekleyen o uçak enkazının yanındaki diğer arkadaşlarının yanına giderler. Haberi dinleyenlerden birisi arkadaşlarının yanına varınca söze girer ve diğer arkadaşlarına der ki, arkadaşlar der, size iyi bir haberim var. Arama kurtarma çalışmalarından artık vazgeçmişler. Diğerleri telaş içinde ağlayanlar, üzülenler, ya demişler bu nasıl iyi bir haber? O üç kişiden o genç yanıtlar, çünkü der, buradan kurtulmak artık bize kaldı. Çünkü Çünkü dostlarım, bazen başımıza gelen musibetlerden kurtulmak için kimsenin sizi kurtarmayacağını anlamak ve kabullenmek iyi bir haberdir. İş başa düştü. Doğru. Şimdi burada duran, gözlerimin içine bakan değerli yol arkadaşlarıma, ekranları başında bizleri izleyen yurttaşlarıma sesleniyorum ve söylüyorum. Arkadaşlar, haberler iyi. Bu iktidardan kurtulmak bize kaldı, iş başa düştü.